Hadi çabuk kahvaltını bitir. Hadi oyalanma.
Hayırdır? Bugünkü planların nedir Kevser?
Toprağı okula götüreceğim.
Niye sen götürüyorsun anne? Ben kendim giderim.
Ben götüreceğim oğlum. Kaç kere söylemem lazım daha? Benim de dışarıda işim var zaten. Hadi bitirdiysen kahvaltını koş çantanı al. Geç kalmayalım.
Bitirdim.
Çocuk bir soru sordu. Niye tersliyorsun Kevser?
Terslemedim, sorusuna cevap verdim.
Cevabın buysa terslediğin vakit ne yapıyorsun kim bilir. Boşuna korkmuyor çocuk senden.
Toprak benden korkmaz anne.
Görüyoruz yavrum, görüyoruz.
Neyse sırma. Hadi kalk Servet, yeter yedin. İşler bizi bekliyor.
Geliyorum baba.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin baba.
Sabah şerifleri hayır olsun diyeceğim ama belli ki olmamış. Nasıldı davet?
Hilmi hariç kimse karısını getirmedi.
Getireceklerini bekledin mi?
Feraye çok üzüldü. Belli etmemeye çalıştı ama.
Sen kimsenin cesaret edemeyeceğini yaptın. İnsan sadece bundan bile rahatsız olur. Hem kendine bu kadar yüklenme. Bunlar ufak adamlar.
Yahu bu adamlar benim yönetim kurulumda.
Ya iyi ya işte. Onları yönetmesini sen bileceksin. Onlar bir hamle yaparsa sen iki hamle yapacaksın ki çekinecek hiçbir şeyin olmadığını öğrenecekler. Kahve içelim mi?
Melek, senden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii tabii.
Beyza'yı bugün ben götürebilir miyim okula? Senin için bir sakıncası yoksa.
Bilmem ki, bana kalsa götür de.
Ya benim sabahtan yapacak hiçbir işim yok. Onunla vakit geçirmeyi de çok seviyorum ama Zahide Hanım varken mümkün olmuyor.
Olur ama Zahide anne görmesin.
Tamam, o zaten dışarı çıkacak galiba şimdi. O çıktıktan sonra gideriz biz.
Tamam, Beyza odasında giyiniyordu. Ben hazır edip haber vereyim sana.
Dün gece eşlerinizi neden getirmediğinizi hepimiz çok iyi biliyoruz. Şimdi açık konuşalım. Ben burada ahlakımdan şüphe duyan adamlarla mı çalışacağım? Söyleyin de bileyim.
Madem sen açık konuşuyorsun, biz de açık konuşuverek Yaman'ım. Bu ilçede Sırma Hanım'ın bizim hanımlar üzerindeki ağırlığını bilmeyen var mı Allah sen? Kadınlar cemiyetten dışlanmaktan korkar olmuşlar. Az şey mi bu?
Anladım. Sen demek istiyorsun ki sizi bu kurulda isteyerek değil de korkutarak çalıştıracağım. Bunu mu demek istiyorsun? Ya ille de birinden korkmanız mı lazım? Bilelim, ona göre davranalım.
O nasıl söz Yaman'ım? Biz bu kurula isteyerek, yürekten, candan katıldık. Öyle değil mi beyler?
Öyle tabii Devran abi.
Dün geceyi sayma Yaman. Unutalım.
Bir daha birbirimize karşı böyle bir güvensizliğimiz oluşursa bu kurulu feshederim. İlk toplantımızın kararı bu olsun. Şimdilik bu kadar.
Anlaşıldı. Eyvallah.
Hilmi abi.
He canım.
Dün geceki babalığın için çok teşekkür ederim. Şerife ablaya da en kısa zamanda teşekküre geleceğiz.
Kapımız her zaman açık Yaman'ım.
Feraye'nin içi ferahladı sizi görünce.
Daha da iyi olacak inşallah. Yalnız gel şu adamları küstürme. Azarı birazcık yumuşat.
Benimle yürüyecek olan beni her yerde savunacaksa gelsin abi. Ama nasihatın kulağımda.
Hadi hoşça kal.
Güle güle.
Dilara, ben çıkıyorum.
Nereye anne?
Sırmaya gidiyorum.
Aa niye?
Necip'i konuşacağım. Bu işin başka türlü hallolacağı yok.
Ya abim duyarsa?
Duyarsa duysun. Necip kendini bulunmaz Bursa kumaşı sanıyor ama Kadir'in kötü bir hesabı olmasa onun yanında barındırmaz. Ama benim oğlum saf. Anlamıyor ki. Senin bu halin ne? Gece uyumadın mı?
Geldikten sonra da biraz test çözdüm.
İyi. Kim getirdi seni?
Burcu'yla abisi. Annesiyle babasının da sana çok selam var.
Aleykümselam. Şu Burcu'yla ilkokuldan beri aynı sıralarda okudunuz. O lise biter bitmez üniversiteye, sen eve. Arkadaşından biraz feyz alsana kızım.
Tamam anneciğim, çalışıyorum işte ben de.
Hı. Aferin. Yavaş yavaş gözüme girmeye başladın. Doğruyu buluyorsun. Çalış. Çalış kızım.
Güle güle.
Feraye yenge, senin diktiğin elbise kaybolmuş, bulamıyorum.
Annene sor.
Sordum, o da bulamıyor. Bir tane daha diker misin?
Dikerim tabii güzelim, dikmez miyim?
Sen aslında toprağı görmek için beni okula götürüyorsun, değil mi?
Aa, nereden çıkarıyorsun Beyza'cığım?
Ben biliyorum, sen toprağı daha çok seviyorsun.
Olur mu hiç öyle şey? Ben ikinizi de çok seviyorum. Ama onu az gördüğüm için özlüyorum sadece.
Tamam, toprağı kıskandığımdan öyle söyledim. Bana kızmadın değil mi babaannem gibi?
Kızar mıyım hiç sana? Olur mu öyle şey? Hı?
Tamam, itiraf ediyorum. Toprak da ben de seni çok seviyoruz. Artık sevinebilirsin.
Tamam, çok sevindim. Ver elini o zaman hadi.
Ya nereden çıktı anne bu ya? Arkadaşlarım benden dalga geçecek. Ana sınıfı çocuğu diyecekler.
Neden canım? Oğlumu okula götüremez miyim?
Sen anlamazsın bu işlerden. Bizim aramızda önemli şeyler bunlar. Rezil olacağım işte.
Oğlum herkes çocuğunu okula götürmüyor mu?
Ya ne güzel kendi kendime gitmeye başlamıştım. Büyümüştüm ama gene küçülttünüz beni.
Bu zamanda böyle Kevser Hanım.
İşimiz var desene.
Feraye yenge sen de mi geldin?
Hala!
Ne haber Toprak?
İyidir. Seni çok özledim. Anne bugün Feraye yengemlere gitsek ya.
Ders başlayacak. Hadi Beyza'cığım. Toprak sen de.
Hadi Toprak gidelim.
Hoşça kalın. Anne bak söylediğimi unutma. Bu kadar küslük yeter artık.
Hadi laf yetiştirme. Hadi, hadi.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Özellikle yapıyorsun değil mi?
Neyi Kevser?
Senin geleceğini bildiğim için geldim buraya. Oğlumu sana bırakmayacağım Feraye. Gerekirse herkesi kaybetmeyi göze alırım. Yaman'a da anlatacağım bunu. Yaman seni affetmez. Geldiğin gibi hayatımızdan defolup gidersin. Unutma bu dediklerimi.
İnsanlar gerçeği öğrendiği zaman hepimiz buradan gitmek zorunda kalırız. O zaman bu çocuk ne olur? Hayatı paramparça olur, kendisi perişan olur. Peki o zaman dava açmak için beni kim engelleyecek? Sen de bunu unutma Kevser.
Yaman.
Canım, neredesin?
Bahçeye çıktım. Hava alıyorum biraz.
Hale gelir misin?
Ne yapacağım ben orada?
Dışarı çıkar yemek yeriz. Araba var mı evde?
Bilmiyorum ki.
İstersen seni aldırayım.
Yok ben kendim gelirim de... Yani benim oraya gelmem uygun mu sence?
Benim çevremde senin için uygun olmayan hiçbir yer yok canım. Hadi bekliyorum.
Tamam geliyorum, görüşürüz.